Arkadaşlar merhaba. Bugün e, canlı yayın konusunda biraz e, şeyi ön plana çıkarttık. E, hem tarifleri hem de iki günün acısını çıkartalım diye. Bugün anlatacağım şeyler gerçekten çok önemli. Çok. 2019 yılının ilk kez bence ııı e, Kasım'ında tanıştığımız, Türkiye'de Kasım'da tanıştığımız koronavirüs, maalesef testleri olmadığı için tespit edemediğimiz koronavirüs, iki buçuk yıldır dünya nüfusunun başına dert oldu. Tabii bu kimilerine göre dert oldu, kimilerine göre de hedeflerini gerçekleştirdiler. Ta ilk COVID'in e, başladığı dönemde ben bir açıklama yapmıştım. O günlerdeki şeylerimizi izlerseniz görürsünüz. Covid ne zaman bitecek diye soranlara 100 milyon kişi aşkın enfekte ve 5 milyon üzerinde 5 milyon civarında kişinin ölümüyle bu tiyatro tamamlanacak denmişti. E, tabii dünyada şu anda birçok insan farklı iddialarda bulunuyor. İşte Hintli şey Hintli diyorum e, ee, Amerikalı bir bilim adamı Hint asıllı ee, diyor ki eğer aşılar olmasaydı Covid şu ana kadar çoktan bitmişti diyor. Her canlının her yaratığın dağ taş da dahil ırmak gölde dahil hani göl kuruyor diyorlar ya işte deniz müsilaj oldu diyorlar. Esasında hemlinin, hepsinin bir ilahi ömrü var. Ee, hepsi esasında ilahi ömrünü tamamlıyor. Onlardaki tek şey şu, biz kendi ömrümüzü telomerlerle belirliyoruz ama onların ömrünü bizler belirliyoruz. Marmara Denizi'de ölen denizlerden birisi. Nice dağlar öldü, nice denizler öldü, nice göller, ırmaklar öldü. Dünyadaki esasında her şeyin bir ilahi ömrü var. Bunlardan bir tanesi de laboratuvar virüsü dahi olsa koronavirüs. Ve koronavirüs bence öldü. Yani bunu niye böyle söylüyorum? Ee, bazen şunu düşünmek lazım. Ee, hastaya ilacı verirken iyi mi ediyoruz, kötü mü ediyoruz? Yani mesela örnek, en basit örneği verelim. İşte e, enfeksiyon, viral enfeksiyon dışında eğer, viral enfeksiyon durumunda eğer çocuğa, işte ne bileyim demir versek, vitamin işte demir vitamin değil de versek şu gösterilmiş ki e, mikropların demir ilacını kullanarak süreci uzattığı gösterilmiş. Aynı mantık niye bunun için de geçerli olmasın? Bence geçerli. E, tıbbi şeylerde e, hep ben şunu söylerim. Ben öncelikle bir bilim adamıyım. Bilimsel olan hiçbir şeyi de reddetmem. Ama bilim adamları gibi şüpheciyimdir. İspatını isterim. İspatı olmayan hiçbir şeye de sıcak bakmam. Lakin maalesef günümüzde modern tıbbı reddeden insanlar olduğu gibi alternatif yani alternatif tıp dediğimiz binlerce yıldır işte Hızır Aleyhisselam'dan beri efendim uygulanan e tıbbın ...reddedilmez. Esasında ikisini de... ...reddedilmemek gerekiyor. Geçmişi elinde tutup... ...geleceğe bakmak lazım. Ee, burada da... ...ben misyon olarak... ...efendim iki... E, ...şeyi, iki misyonu... ...bir araya getirme misyonunu... ...belirledim kendime. Ee, kesinlikle tamamlayıcı... ...tıbbında... Ee, ...yani... ...bu şuna benziyor. İşte... ...gribal enfeksiyonu var... Portakal suyu içmek gibi. Lakin bu şu anlama gelmesin. İşte ben kanser hastasıyım ama işte şunları da kullanırım efendim iyileşirim. Yok böyle bir dünya. Kompleks tedavidir. Yani teknolojinin gereklerinden de faydalanmak gerekiyor. İşte dünya tarihinde araştırmalar yaparak şunu göstermişler ki e, efendim e, anne sütü Kanserde de birçok kanserde de tedavi edici durumda. Onun için, e, ol Mehmetçiğim. Onun için bu kanser tedavisinde de tedavi edici yöntemleri de e, alternatif olarak reddetmemek gerekiyor. Ama ben hep şöyle inanmışımdır, e, kanser tedavisi önemlidir ama hayat kalitesinin de standartize edilmesi önemlidir. Yani. Bir insan 3 sene, iki sene fazla yaşayacak diye onu hastanelerde süründürmek, hastanelerde onun vücudunu mahvetmek de bence çok doğru ve adil bir yaklaşım e, değil. E, Covid nihai hedefine ulaştı ve şimdi şunu dillendirmeye başladılar. işte efendim, e, esasında Covid ölmek üzere, hasta yatağında. E, Covid'den daha tehlikeli insanlar da var gerçi. E, ama işte Covid hasta yatağında ölmek üzere. Efendim, şöyledir, böyledir diye. Salkı bir bilgi akışı hiçbir zaman olmadı Türkiye'de. Dünya'da da esasında olmadı. Yani e, global kapitalizmin e, yönlendirdiği şeyler, e, Sütlü kahve gibisi yok değil mi? Kusura bakmayın. Global kapitalizmin yönlendirdiği şeylerin hepsi. ...bugün e, aynel yakın uygulanıyor. Dünyayı ele geçirmeye çalışan... ...para konusunda hırslarını bir türlü yenemeyen... ...tonla insan var. İşte bu insanların... ...bugün geldiği nokta... E, ...insanlığı... ...nüfusunu azaltmak ya da... ...yok etmek. Allah'ın verdiği nimetleri... ...görsel şov olarak... ...sunmaya başlamak... ...insanların... Kaybetti ilk nokta oldu. Allah'ın verdiği şimdi şuna razı olur musunuz efendim? E, siz bir işte ürünü birine veriyorsunuz, satıyorsunuz. O ürünü efendim hediye ediyorsunuz. O ürünü görsel şova dönüştürerek sizden hediye aldığı ürünü çok yüksek miktarlara satıyor. Esasında işin astı bu. Hile hurda, ticarete hile hurda karıştırmamız. Efendim şunu yapmamız, bunu yapmamız Allah'ın hoşuna gitmedi. Allah şefkati büyük olduğu kadar azabı da büyük. Ee, onun için güzel günler yaşamıyoruz ve bence her zaman söylediğim gibi kıyamet sürecine girdik. Birçok kıyametin alametini de etraftan görebiliyorsunuz. Şimdi hal böyleyken bugün koronavirüs bence miadını tamamlamış durumda. Başka virüsler çıkabilir. İşte e, son dönem... Dediler ki işte delta virüs, helta virüs, melta virüs neyse. Ee, ve benim söylediğim şekilde de zombi virüs hortladı. Ee, lakin onu da söylemiştim ben zaten. Zombi virüs çok böyle koronavirüs kadar dünyayı korkutucu bir düzeye gelmeyecek demiştim. Evet onunla da e, haklı çıktım yine. Ve şu anda e, zombi virüsü de işte delta virüsü de işte bilmem süper delta virüsü de hepsi de bitme noktasına doğru gidiyor. Bu kışı ben çok zorlanarak geçireceğimizi düşünmüyorum. Başka, başka gribal enfeksiyonlar olacak ama bu benim kendi düşüncem. Ben size ne söylersem söyleyeyim mutlaka araştırın. Bana da inanmayın, kimseye de inanmayın. Ben bilgilerimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bilgim eksik olabilir. Ben e, bir kulum sonuçta. Eksik hatalı iş yapabilirim. E, bugün ülkemizdeki ciddi ekonomik krizinde hepimize yansımasını çok net hissediyoruz. İşte bugün sabah arkadaşlarla konuştuk. İşte Hyrix'e, sorusa Gilevit'e, bizim ürünlerimiz Nur Okan'ımıza, Gilevit, Gilevit Multiforce'umuza. Multiforce'mize ee, zam ne kadar yapmalıyız? Nasıl bizi kurtarır? Çünkü e, bugün konuştuk. İşte diyor ki, üretici işte bundan bir önceki üretimi Nisan'da yapmışız. Nisan'daki dolar üzerinden, dolar üzerine bugün hesaplıyor ve Şuna bak gördük ki %70 dolara yani Şubat sonunda Mart başında 7 lira olan dolar bugün 12 lira. Ve bunun da ister istemez yansımaları oluyor. Allah hepimizi kurtarsın. Ee, hırs edip paralarımızı cebine atanların Allah belasını versin. Bizim paralarımızda da köşklerde efendim ee, helal olan parayla demiyorum. Ve şunu da demiyorum. ...ben ülkede Türk töresi itibariyle ülkenin liderleri başbuğ sayılır bizde. Ve ülkenin liderler hakkında da konuşmuyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Çünkü konuşmam. Bu benim ahlaki yapıma ters düşer. Ha Ne zaman iktidardan iner? Eleştirebilirim ama onlar hakkında kötü bir şey söylemem. Ama onun dışında o kadar rahat hayat yaşayan var ki... ...ihalelerle bir eli da bir eli balda onlara diyorum ki Allah benanızı versin. Evet, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.